Herkese selamünaleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Şimdi bu videoda benim yerli çilimden, göz bebeğimden açtık. Tüye girdi abi. Döktü tüylerini. Kanatlar manatlar komple dökük zaten. Geliyor. Şimdi bununla açılış yapalım. Bunun peşine de Yılmaz'ın içeride kala kala görüyor musunuz hayvanları? Ve çalışmaktan bakamadığımız için tüyünü bile düzensiz yani. Her şey göründüğü gibi. Gel. Neyse bununla açılış yapalım dedik. Şöyle videodan bahsedelim. Şimdi Yılmaz videolar atmış. Onları da bu videonun peşine koyacağım. Ona da ne demişiz? Zaten videoda anlatıyor. Güzel güzel bahsediyor. Dediğimiz çıkmış mı çıkmamış mı? Adamın bize yalan borcu yok. Allah'ın bildiğini kuldan saklayan adamlar değiliz. Tamam mı kardeş? Bunu da görün. Bakın. Becerebilmiş miyiz? Ne demişiz? Ne çıkarmışız? Ne istemişiz? Ne yapmışız? Şimdi ben her zaman söylüyorum. Bu işte önce tavuk, sonra eşlemenin önemi. Ne çıkaracağını bilmek. Hayatın gerçeklerinden bahsediyoruz. Öyle biz yalanlarla, malanlarla işimiz yok. Hayatın gerçekleri vardır. Sen kabul edersin, inanmazsın, inanırsın. Onu Allah bilir. Veya hayal gücün kısıtlıdır. Rüyanda bile göremezsin. Orası bilecek bir şey değil. Seninle Allah arasında. Ama dediğim gibi bu işi bilmek başka bir olaydır. Çok konulardan bahsettim. Şimdi bundan sonra yükleyebilirsem, çekebilirsem bu videoyu. Çünkü daha video çekiyoruz, beğenmiyoruz, bir daha çekiyoruz, bir daha çekiyoruz. Uzun oluyor. Çocukları da rahatsız etmek istemiyorum. Çocuklar çekiyor. Okuyan çocuklar. Zaten büyük kız üniversitede. Şu anda okuyor. Biz ortanca kızla çekiyoruz. Ortanca çocukla çekiyoruz. Neyse. Demek istediğimi iyi anlayın. Bu bir hayatın gerçeği. Bu videoları paylaşıyorum ki bazı şey yıllardır anlattım. Anlattıklarımı kendim defalarca uyguladım. Ne istedim çıkardım. Neler yaptım farkındasınız. Üstü üstüne millete de yaptım. Dediğim gibi keşke herkes şöyle Yılmaz gibi kamera karşısına geçseydi. Volkan abi bunu demişti, bunu yapmıştı, bunu dedi, bunu yaptı deseydi hepsinin bak en aşağı 10 kişiden fazla kişiye eşleme yaptık. Hiçbirinde hata yapmadım. Yaptım diyen varsa söylesin. Ama tabi bazıları dediğim gibi egosu yüksek oldukları için Ego yüksekliği bambaşka bir şeydir. İşte çekemezler. Ya çekemediler, yapamazlar. Nerede hata yapmışım? Ya açık açık yaptıysam da söyleseydi. Şunu demişti ama dediği tam olmadı. Veyahut da oldu. Neyse. Hakkaniyetten neyse onu bahsetseydi biz de burada çekip atsaydı böyle paylaşsaydık, görseydiniz karşınızdaki Volkan İpçi neler biliyormuş, neler yapıyormuş. Hayır, bu yaptıklarım yine hiçbir şey. Diyorum ya sana, Allah bir gün fırsat verirse, güzel bir evimiz, yurdumuz olursa, bahçemiz kendimize şu şehirdeki uzaklaşırsak, bak neler yapacağımı daha iyi anlayacaksınız. Diyorum ya sana, benim bildiklerimi %99 horozcu hayalini bile kuramaz. Bak hayalini kurarsa sözüm söz, horozculuğu bugün bırakırım. Yarın tamamını keserim ve horozcu bırakırım. Benim bildiğimi hayal edebilen bir tane adam çıktığı an ben horozculuğu bırakırım. Bu kadar iddialıyım. Çünkü ben ömrümü harcadım. Yine söylüyorum. Onun gibi, bunun gibi, şunun gibi, Ali Veli, Hüseyin, Volkan, neyse Mehmet gibi biz yıllarca kara düzen gitmedik abi. Yok o iyi demiş, aldım bunu vurdum. Bu iyi demiş, şunu vurdum. Şu iyi ringden gördüm, 30 bin lira bastım. Tamam, çek tüm tavukları. Biz bu hayalle yaşamadık abi. İyiden iyi çıkar. En büyük hayalleri insanların kaybettikleri ne biliyor musunuz? İyiden iyi çıkar. Veyahut da kötüden kötü çıkar. Öyle eşlemeler vardır ki horoz rezilliktir. Yani var ya, kümesine bir buğday vermezsin. Öyle tavuk vardır ki dediğin gibi kaçak yavru atar. 3-5 horozu denemişsindir. Ama öyle bir horozdan eşleşir, karambole. Bakarsın yıldızlar çıkar. İşte insanların yıllarca bu hayal bu insanlara kaybetti. Ne para dökenler var. Çocuğunun rızkını verenler oldu. Çocuğundan kıstı, ailesinden kıstı, horoza para bastılar. Çevremden biliyorum. Ömrüm geçti. Şimdi burada desem ki Saatçi Hamdi'nin yeri, kahveci Hamdi abi. Biz de saatçilik yapardı. Kahve sizin 90'larda kahvesi nerede desem %99'u, %100'ü bilmez burada. Belki eski emekli olmuş, horozu bırakmış abilerimiz varsa onlar bilir. Biz o zamanlar 90'ların başından beri buradayız. Anlatabildim mi? O yüzden her zaman söyledim, yine söylüyorum. Bu videonun başına böyle video koydum. Niye koyuyorum biliyor musunuz? İşte bunu da, bu konuştuklarımız da kulağınıza küpe olsun. Eşleme, bak yine diyorum, hayat tavuktan geçer. Bak horozcuk konuşuyor. Horozcukta her şey tavuktan geçer. Horozun fonksiyonu %30'dur. Yine söylüyorum, yine söylüyorum, yine söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Horoz, hız, ağız aktiflik, çabukluktan ibarettir.
Sistem yani horozdan hız ararsın. El, çeker tamamen oturak tavuktan geçer. Horozun bu sene örnek veriyorum sana. Çekeri zayıf vurursun tavuk. Gerçekten çok üst düzeydir. O sene o vurduğun horozu beğenmezsin ama çabukluğu güzeldir. Çekeri zayıftır. Eli zayıftır ama çabuktur. Sistem seni aşık eder. Veya kaçmıştır. Tavuğuna güvenirsin. Vurursun. O sene tavuklardan saklamazsın. Saklama zaten. Ama dediğim gibi kullanacağın horozlar, şimdi horoz diyoruz ya %30 civarı bak ama diyorsun ki diyor, horoz, iyi horoz vurduğu zaman kızı ayır. İşte zaten bak iyi horoz çeke bak eşleme. Eşleme. Çok kötü horoz vurduğu zaman kızından ayırma. Ama iyi horoz işte iyi horoz vurursan iyi tavuk çıkarırsın. Ama eşlemeyi bozduysan, uyumsuz yaptıysan isterse horoz çekerin kralı olsun. Yine o tavuk eşlediğin tavuk horozun tavuğunu da bozacak, horozunu da bozacak. Rezil olacaksın. Geçen videoda söyledim, yine söylüyorum. Bir sürüm yakaladıysan sürümü bozma. Geliştirmeyi çıkan pilişlerden kullan. En basit örneği ben balatalı vurdum, örnek verdim. Tutmuş, müthiş. Testi geçti. Şimdi ben bu balatalıya içine gideyim, başka balatalı vurayım. Başka horoz vurayım, daha iyisini alayım. Hayır abi, işte kaybedersiniz. Anlatabildim mi? Bu sefer başka eşyası beğenmezsin. Bir önceki postadan da memnuniyetsiz kalırsın. Yanlış yaparsın. Neyse abi videoyu kapatalım. Yılmaz'ı da iyi dinleyin. Ne demişiz, ne yapmışız tek tek anlatmış. Ha video horozlar tam istediğim gibi görünmemiş. Ama horozlar bunlar yavru, Şubat yavruları, Nisan yavruları var. Sonra sürün gibi oldukları zaman ben ayrıntılı video düzgün çekecek, düzgün atacak, tekrar paylaşacağız. Ne istemişiz, ne almışız. Yılmaz'a sordum. Ne istiyorsun dedim. Bu dedim. Bunu bunu eşle dedik. Bunu yaptı, onu yaptı. Hepsini dediğimiz aldı. Anlatabildim mi? Şimdi bir video daha çekeceğim. Kapatıyorum. Bu videoyu gerçekten bizi seven, sayan, beni de sevme. Benden nefret et. Benden hoşlanma. Ama horozculuğu seviyorsan, bu hayvanlara aşk için bakıyorsan bundan sonraki videoyu da dinle. Kendin için dinle. Anlatabildim mi? Öyle video çekeceğim ki kendin için dinle. Beni boş, benden nefret et diyorum bak yine. Beni hoşlanma. Beni ne gördüğün önemli değil. Ama bu nasıl videoyu çek, dinle. Kaybedeceğin video değil. Bazı şeyleri kafana oturacağı video. Ama böyle videoyu yine söylüyorum %90'ı dinlemek için dinliyor. Ha burada horozcuk yapan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlara lafımız yok. Onlar Bu işe gönül verdiği için bizi dinliyor. Ama horozculuk yapmıyor. Destek verdiği için dinliyor. Sağ olsun ablalarımız var. Onlara teşekkür ediyorum. Onları saymıyorum. Horozcu olmayanlar ama horozculuk yapan, yapmak isteyenler beni sevmese, nefret etse bile bu videoyu dinlesin. Anlatabildim. Neyse abi, hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.
Selamünaleyküm Volkan abi. Bu bana göndermiş olduğun 3 kilo 200. Bunun yavrularını göstereceğim sana. Hangi tavuğa işlemiş olduğumu gösterecek. Ve yavruların nasıl çıktıklarını, nasıl çıkacaklarını zaten zamanla söylemiştim bana. Hepsi çifreli çıkacak. Babaya da benzeyen olacak, ana tarafına da benzeyen olacak. Dişili erkekli demiştin. Şimdi bunun Ankara'dan almış bunun tavuğunu. Onu da göstereyim abi. Horozumuz bu. Ha böyle yüzlerini gözlerini çekelim. Az önce ot diyordu, biraz suratı çamurlandı şu an. Bir yavrum. Canını yedi. Şu ayak yapısına baksan sanki 5 kilo mübarek ya. <laughs> Ya bu taşlarını da kesmemiz lazım ama birazdan keseriz onları. Bunları da ederik. Seni şimdi koyalım yerine. Bunu Ankara'dan abicim resimle gördün, aldın. %100 yerli. Çok güzel bir tavuk. Anneleri de bu. Gözlerine yüzlerine baksana kızımın ya. Maşallah maşallah kızıma maşallah. Korkma korkma, niye korkuyorsun? Korkma. Korkma. Oh, ayakları da bu şekilde. Canını yedim. Çok muazzam bir şey ya bu tavuk ya. Maşallah, bunu da koyalım yerine. Şimdi yavrularını gösterelim. Bu anneye benzeyen abicim. Şubat 20 yavrusu. Böyle muazzam bir yavru yok. Surat, tip tamamen babaya benzemiş. Abi gözlere bir yüzlere bir baksana. İbiğine kadar babaya benzemiş. Ama renk anne. Tam dediğin gibi abi. Anaya benzeyen çıkacak boy, pos, mos her şey. Ayak yapısı baksana bunlara maşallah. Bir dakika tutamadım, elimden kaydırdım onu. İlla yere inecek de. Göreyim size ayakları. Maşallah maşallah maşallah. Abi tüy yapısına bak. Bir dakika arkamı döneyim. Atayım seni bir yere şu an. Hah. Abi sırta baksana. Şubat 20 yavrusu. Çok muazzam bir şey ya. Acayip kaliteli, acayip güzel. Boyu posu her şey yerinde. Oo, şu an ce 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 ce. Ce şu an ce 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 bakayım. Oo, kafana kurban olurum. <laughs> Şimdi aynı bunun dişisini göstereyim sana. Bunu koyalım oraya. Bu da ustam. Diğeri dişi olanı. Şuna bakın, hafif bir tembellik var bunda. Onu getiririz, o bir şey değil. Kızım sen ne kadar güzel bir şey oldun ya. Bu anneye benzemiş. Tamamen anne. Rengi mengi her şey anne. Muazzam bir tavuk. Ayak yapısına bak. Çok güzel bir tavuğum diye de ben ya. Ben çok güzel. Korkma korkma. Hayır hayır.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Koyalım onu yere. Bokta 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 durayım. Bu kizopom babaya benzemiş. Renk değil. Aynı baba. Bir de bunun aynı ikizi horozu var. Onu da göstereceğim. Ayak yapısına baksana maşallah maşallah. Ayak yapısı ne kadar güzel. Göz yapısı çok güzel. Babam da oradan arkadan seviyeleri. <laughs> Bak bak. Çok güzel. Sırtı falan da çok güzel. Bir otur bakalım aşağı. Abi güzelliğe bir baksana ya. Boy pos her şey yerinde. Bana zaten o lazım ya. Kale ustam al sana akçil. Aynı baba. Demiştim bana akçil çıkacak içerilerinden. Aa bu da o. 4 tane yumurta koyduk, fazla koymadık. 4 de çıktı, Allah'a şükürler olsun. Bu biraz tırsak korkak. Bu çok müdahale edemiyorum. Ama yüzü gözü çok güzel. Abi biraz yanaştıralım da yüzlerini gözlerini çekelim. Tam ne demişsen onlar çıktı abi. Daha güzelleri de var, onları da göstereceğim. Bunlar bu şekilde. Anneler Ankara'dan alınmış resimli. Ben şahidim ya. Kimsenin de şahit olmasına gerek yok. Ayak yapısını da çek. Olayların hepsini tek tek gözümde ben şahit olmuşum. İnanan inansın, inanmayan inanmasın. Çok da önemli değil. Diğerlerini de çekelim. İnan bu kadar koç olmak olur mu ya? Sen niye bu kadar koç olursun? Volkan abi bu küllü tavuk Hintli'nin öz bacısıyla bana yollamış olduğun %100 yerli silin eşlemesinden çıkma bir tavuk. Dedim bana ki küllü horozuma bunu vur. Bu tavuktan sana her renk dökecek, küllü dökecek, badem dökecek, bembeyaz, ak beyaz dökecek dedin. Ondan da 4 yumurta koydum. Benim yerim yok. Olduğu kadar beyaz horoz çıktı, beyaz tavuk çıktı kardeşi. Küllü tavuk çıktı, badem tavuk çıktı ama horozları çıkmadı. Az yumurta koyduk. Bunda da bizim ne dediyse ne oldu? Ha, bunda bir beyazlık yok ha bu. Babası da zaten küllü. Aynı küllü. Onu zaten defalarca gördünüz. Şu anda elimizde yok. Emekliye ayırmışız onu. Şu anda bizde değil. Tavuğumuz bu. Size şimdi böyle ak beyaz bir tane horoz göstereyim. Yani inanmazsınız yani ha bundan çıktığını. Maşallah kızım, maşallah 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 maşallah. Bili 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 bili. Oh, seni koyalım yerine. Al sana onun birinci kızı. Küllü kız. Bunun horozu çıkmadı abicim. Ama tam dediğin gibi de küllü çıktı abi. Bunu sana yollayacağım abi. Sana lazım olur. Kaliteleri o biçim abi. Bu birinci kızı. Al sana yüzü gözü. Onu da bir çekelim, bir görsün onu ustamız. O kızım senin canını yerim. Kameraya bak da arkaya dönme. Arkaya dönme. Sen arkaya döndün mü muzuluk etsesin, anlayarım seni. Baba baba yeri aray. Bak ayaklarını göstereyim sana. Bak ayakları ne kadar güzel. Sırtını da göstereceğim. Bir dakika arkamı döneyim ki o şimdi muzuluk edemesin. Heh. Tamam. Sırtı da bu şekilde.
Ama süper bir tavuk. Tut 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 tut. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Darlama tamam. Şimdi diğerlerini gösterelim. Alın size süt beyaz bir horoz. Anayı gördünüz. Volkan abi demişti bana aynı bunu alacaksın demişti. Al. Al yüzünü çek bak. Kaliteye bak. Ben dedim var ya yok dedim ya olmazdı yani. O kadar çok düşünmedim ama yani çıkmaz diye düşündüm gene de. Ama harbiden çıktı. Usta ne dediyse oldu ya. Şunun ha bu güzelliğine bir bakar mısın? Allah'ını seversin. Oh sırtlarını çek. Ula adam adam. Bembeyaz. Anne de beyaz değil, baba da beyaz değil. Babayı biliyorsunuz, küllü anneyi de gösterdim zaten. Alın size horozu. Bir tane horoz çıktı. Bunun tavuğu da var. Bak bak muzurluğa gidiyor ya şimdi. Hayır hayır. Horozumuz bu. Az önce bir kargaşa çıkarttı. Şimdi tavuğunu göstereyim size. Bu da tavuğu. Bu banyo etti, çamur etti kendini hepten. Bu da normalde lekesiz beyazdır ama şu an lekeletmiş kendini baksana. Oo, çok çamurlandık da ama ya. Aşırı çamurlandık. Yüzünü gözünü çek. Yağmur da yağdı ya. Çamur yapıştığına da. Aa, bu da küllünün yavrusu. Hiç der misin küllünün yavrusu? Bembeyaz. Usta ne dediyse o oldu. Bademi gösteremeyeceğim. Çünkü bademimiz yok. Yani o da emekli ayrıldı, hasta oldu. Mecbur o da gitti. Keşke olsaydı çekseydim onu. Şimdi 2200'ü gösterelim. Bir de yavrusunu gösterelim. Tamam. Bu bizim nami diğer 2200. Tüye girdi. Elde fazla durmuyor. Tüy de. Bununla Hintli'nin öz bacısını eşledik. Hint onu da göstereceğim size. Çıkan yavruyu da göstereceğim. Aa, bunu görüyor musun? Kral ya. Bunu çok isteyen oldu. Ustamız tabii bize gönderdi onu. Biz de yer yatar. Biz müsabaka ettirmeyiz. Ha, kalitesi 10 numara. Volkan abi bunu 10 numara demişse bu 10 numaradır. Bunun alternatifi yok. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Oh. Seni koyalım yuvaya. Bak işte bu da Hintli'nin öz bacısı. Bu Volkan abinin bana göndermiş olduğu ilk tavuktu ve ilk göz ağrımdır. Bu benim için çok kıymetlidir. Bunu Volkan abi istese hemen kapısına gönderirim. Hangisini istese kapısına göndereceğim zaten. Hiçbir önemli değil. Ha böyle ayakları bu şekilde. Biraz da pis, kirli. Dediğim gibi yağmur yağdı. Ondan dolayı küzümün gagası da orada gaga kaldı ya biraz. <laughs> Yarım küzüm. Şimdi bunun oğlunu göstereyim. Bir tane zaten. Bir yumurta koydum. Bir tane çıktı. O da badem çıktı. Böyle bir şey yok. He küzüm. Badem mi çıktı o? Hı?
Bu 2-200'ün oğlu. Badem çekti. Gördüğünüz gibi badem. Bu var ya 6-6,5 aylık bir şeydir yani, büyük değildir. Şu arkandakilerden ufaktır. Bu varsa bütün yumurtalar yemiş. Günde 4-5 tane yumurta yedi bu. Rahat. Ha bu kaleme bir bak Allah'ını seversen. <laughs> Parmağımla bak ha. Böyle bir kalem yok. Abi kafaya bir çek kafaya. Amını baksana. <laughs> Maşallah oğlum. Maşallah maşallah. Bu Hintli'ye benzemiş ha. Palet gibi de kanatları var. Bu Hintli'ye benzemiş hepten. Bir bak bakayım, bir bakalım bakalım ne yedi bu uşağım. Bakalım ne yedi bu uşağım bakalım. Gel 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 gel. Bu tarafa doğru gel, bu tarafa doğru gel. Bak bak bu doğuyor beni ha. <laughs> Bir de bu var. Evet. Volkan abi bunu da sana göndereceğim, haberin olsun. Bunu göndereceğim. Küllü tavuğu da göndereceğim abicim. Ha bunu da çek. Bak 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 uşağıma bak, uşağım uşağım uşağım. Sen şimdi muzurluk etme gitme. Öyle bir dünya yok. Şu çili de yollayacağım sana abi. Sana çil lazım. Bu da gelecek sana. Bu tavuğu da istersen bu tavuğu da yollarım. Hangisini istersen ama bu sana kesin gelecek. Badem de kesin gelecek. Tüylü tavuk da kesin gelecek abicim. Ona göre yerini ayarlarsın. Ben bilmem. Alayım bir tanesini elime. Diğerlerimiz de var. Onlar zaten kartlar. Onları zaten biliyoruz. Onlardan yani sıkıntı yok. Bu durmayacak hele. Aciz. Ah, ah. Aciz bakayım inşallah. Heh. Pironi de alacağım aynısından bir tane. Abi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Like atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum size.